Hepiniz videoya hoş geldiniz arkadaşlar. Bu video sizlerle birlikte ELEKTRO DEV destesiyle kupa kasmaya çalışacağız. <laughs> Hazır suyu çıkmışken kupanın. yedi bin iki yüze falan düşmüştüm. yedi bin altı yüz altmışa falan çıktım tekrar ama yine düştüm. Sıkıntı yok. Belli olmaz, kasabilirim yani. Bir, her an kasılabildiği için, böyle yükselebildiğim için daha zamanımız var, belli olmaz yani. Bir anda kupaya çıkabilirim. Sesim yankılanıyor olabilir. Farklı bir yerde çekiyorum. O an Nova Muhammed geldi. Bu ne oynuyordu? Dev öfke tipi var bunda, o Kara Prenses. O değilmiş. Hmm. Neydi bu ya? Golem mi acaba? Hmm, olabilir. ELEKTRO DEV olmasın da. Kasırga gelir mi? O kadar kart biriktirmişken bir deprem atalım yani, boşa gitmesinler de. Hmm, bu da mı elektrodevmiş? Herhalde. Ama bayağı hasar verdik. Savunabilirsek çok güzel olur. Savunduk herhalde. Çekemeyeceğiz gibi geldi. Yo, ne iyi oyundu. Ne iyi oyundu baba. Aa, aynalayacak mı? Neyse. Ulan. Aa, bravo. <laughs> Ulan kasırgayı ıskaladı Allah'tan ha. Aynalama lan lan sakın. Sakın aynalama. Hata yaparsın. Oo, kasırgayı ıskaladı iyi ki. Iskalamasaydı G G olduk herhalde diyecektim de. Rakip de ELEKTRO DEV almış. Herkes elektrodeve geçti. Ben de maxladım bir şeyler arkadaşlar. <laughs> ELEKTRO DEV destesi oynuyoruz işte. <laughs> Video dışı oynuyordum da bayağı eğlenceliydi ya. Armut. Ya top atacak. Neyse. Ben bir şeyler daha atması lazım. Oo. Bayağı iyi top da. Uf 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 uf. Yenildik. <laughs> Dedik ELEKTRO DEV gelmesin. Geldi ya. Kendi destemle oynasam gelmez diyeceğim de kendi destemle de yenemiyorum ki elektrodev'i. Neyse, sıkıntı yok arkadaşlar. Zaten eğlence amaçlı <laughs> gün boş kalmasın diye dün de video atmadım zaten.
Vay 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 vay, bravo. İyi oynadı, helal olsun. Ben ELEKTRO DEV acemisi olduğum için ben de kötü oynamış oynadığımdan dolayı kazanmış olabilir gerçi. Bravo. Öf. Çok güzel oynadık ya. <laughs> ELEKTRO DEV oynayınca gülesim geliyor nedense. <laughs> Ee, şunun yerine yarası alsam daha hızlı olabilir ya. Zaten videodan önce böyle oynuyordum. Bugünlük bununla idare edelim. Sezon bitmeden belki kupa videosu gelebilir. Bu adam dev mezarlıkçı ya. Kötü eşleşme gibi. Dartı çıkardık ya, anasını satayım. Lazım oldu şimdi ha. Allah Allah. Bu nasıl bir şans ya? Dartı çıkardım diye mezarlık verdi rakibe. Rakip mezarlık daha doğrusu. Tamam. Çok iksir attın da nasıl savunacaksın şimdi bilmiyorum. <laughs> Adam beni tanıyor büyük ihtimalle. <laughs> Düşünüyor, ne yapıyorsun sen? <laughs> Teşekkürler. Bravo diyor ya, dalga geçiyor bir de. Şöyle iskelet atayım, kasırgamız var. <laughs> Bir daha. <laughs> Adam kuleyi saldı. Akıllıca yaptı da. Ok gelir mi prefire? Alamasa çok iyi olur. Alamadı. <laughs> Dur ya, yenebilirim de. Sadece iyi oynamam lazım. <laughs> Çıldır amına. Lan o nasıl gitmedi? Ya şansıma tüküreceğim böyle işin ha. Adam şimdi gülecek bir sürü. <laughs> Allah'ım ya Rabbim ya. Lan vursana. üç taç. Direkt üç taca gideceksiniz arkadaşlar. Bir şey yapabileceğini sanmıyorum. O da üç taca geliyor. E.
<laughs> Durmuyor ki. <laughs> Üç taş aldım ya. Teşekkürler. Bravo diyor, dalga geçiyor. Siktir git. <laughs> Of. Çok güzel maçtı ya. Adam elektro devi durduramaz ki. Yazık. Hep o desteğiyle oynuyor çocukcağız. Adam için zor cidden. Elektro dev geldi mi? G G. Az daha gidiyordu maça. Lan gülmekten oyun oynamıyorum. Neyse biraz oyunu anlatayım ya. Aa, King Morteza. Az önce de gelmişti. Yenmiştim. Mega Şövalye Beyit destesi var ya arkadaşlar, oyunu oynuyor. Kendi destemle oynadığım zaman beni yeniyorlardı hep onlar. O yüzden şimdi ben atıyorum bol bol emoji. Kasırga gelsin de elime. Ay yine kasırga attım ha. Biz kuleyi vermezsek çok iyi olur ve vermedik. <laughs> Allah'ım ya Rabbim ya. İnşallah eve biri gelmemiştir. Videodayız ya. <clears throat> Arkadaşlar iyice kafayı yedim ya, yemin ediyorum. Of. Lan yarası attım yanlışlıkla. Neyse. <laughs> Vallahi ya Rabbim akıl fikir ver herkese ya. Of. Oy kasırgaya gel. Ağzımdan şapırdatıyormuşum herhalde. Onu, onu yorumlara yazanlar var. Bir iki tane gördüm. Anlamadım herhalde ağzımdaki ses. Ne var bilmiyorum ağzımda. Of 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 of. Pro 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 pro. <laughs> Kasırga olsaydı içinden geçmiştim senin de, neyse. Bence savunurum. Çok güzel savunmadım mı? <laughs> Arkadaşlar elektro dev oynayın ya. Harbi bak, skill gerektiriyor. Skill destesi ya. Şöyle atıyorsunuz, kasırgaya atmazsanız bir işe yaramaz. Beceri gerektiriyor yani. Bakın adam bir şekilde almaya çalışıyor ama alamaz. Yazık, kıyamam. Kıyamam kıyamam. Çok güzel ya.
Vermem ki hala. Ama vallahi vermedik. Şöyle güzel bir kasırga. Oraya da alak. Rahatlayak. Of. Adamlar ne çekti ya. Nasıl savuracak? İyi oyundu. <laughs> İyi oyundu. Arkadaşlar daha fazla kriz olmadan videoyu bitirek ya. Biraz e, levelleri falan göstereyim de on dakika geçsin. <laughs> Neyse arkadaşlar, umarım video hoşunuza gitmiştir. Daha fazla elektro devli oynamamı istiyorsanız yorumlara yazabilirsiniz. Bu adam genelde iyi kupalar çıkıyor aynen. Bu da öyledir. Aynen. Muhammed'e bakayım. sekiz bin yapmışlığı var. Diğerleri de sekiz bin yapmıştır da. Neyse, umarım video hoşunuza gitmiştir. Ben çok eğlendim. Devam edeceğim bununla oynamaya. Çıkabilirim belki bununla, belli olmaz. Videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın lütfen. Arkadaşlarınıza da paylaşabilirsiniz kanalımı. Clash Royale ilgilenen arkadaşlarınıza. Bir dahaki videolarda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.